Niğde'de küçük aile tipi işletmeler ciddi sorunlar yaşıyor ve 10 ile 20 arasında hayvan olanların çoğunda artık ahırlar boş. Burası orta ölçekli hayvancılık yapan bir hemşerimizin yeri. O da 100'e yakın hayvanı varken bugün bu sayı 70'e düşmüş. Yaşadığı sorunları onunla konuşuyor. Çünkü hayvancılık ciddi bir kan kaybediyor. Özellikle gebe inekleri, süt inekleri kesime gidiyor. Siz şimdi hayvanlarınıza kendiniz bir yem üretiyorsunuz.
%50 kısmını kendimiz üretiyoruz ama hazır aldığımız yemler var tabii. Bu aldığımız yemlerin içinde geçen yıl 100 liraya, 105 liraya aldığımız yem şu an için 375 lira, 345 lira arası geliyor. Bir torba yem, 20 kilo. Sütü 7300 liraya veriyoruz toplanca direkt olarak Bandıra'ya.
Peki 1 litre süt 1,5 kilo yem alıyor mu?
Hayır, hayır, 7600 liraya falan gelir yemin kilosu. 7600 liraya gelir, 7300 liraya.
Yani 1 litre süt satınca 1,5 kilo yem alamıyorum.
Hayır, alamıyoruz.
1 kilo falan bir yem alıyorum.
Hayır, hayır, evet.
O da sizi parametre olarak kazandırmıyor.
Bir kilo, bir kilo da yetmiyor vekilim. Bir kilo da yetmiyor. 7300 liraya net süt veriyoruz.
Evet.
7600 liraya yem alıyoruz.
Ha, daha düşük.
Tabii canım.
Peki bunun sürdürülebilirliği var mı?
Hayır, bu şekilde, bu şartlarda yok. Dayanma gücümüzün nedeni ben kendim olarak çoluğum çocuğumla beraber kendim üretiyorum. Artı kendim bakıyorum hayvanlara. Gece gündüz buradayım. Şey olarak muhtarım var, başkanım var, bilirler. Şu çiftlikte kendim uğraşmayayım. Şu çiftliğe işçi olarak, mali olarak bindirelim. Biz bir ay dayanamayız. Gideriz yani. Çünkü kurtarmıyor.
Genelde buzağlar da var. Buzağı ölümleri kısmen azaldı diyorlar.
Buzağı ölümleri şöyle vekilim, ilaç uyguluyoruz. İshallerden dolayı. Brusella, ondan sonra diğer aşılardan vuruluyor, onlardan sıkıntı yok. Diğer aşılardan ama kendimiz işletmede bulunduğumuz için ani müdahale hemen.
Şimdi bazı hayvancılık yapan arkadaşlar da yemi kıstık diyorlar.
Başında olduğum için yani.
Yani saman artırdık diyorlar.
Kıstık mecbur. Mecbur. Şimdi ben bu hayvana akşam sabah 8 kilo yem veriyorum. Hayvan başı. Süt veren inekler bunlar.
Daha önce ne kadar veriyordu?
Daha önce 20 kilo süt yem veriyordum. 30 kilo, 25 kilo süt alıyordum. Şimdi ineklere süt ortalaması gelir. O kadar basit.
Ha, siz yemi az veriyorsunuz, onlar da sütü az veriyorlar.
Tabii, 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 tabii. Şimdi şu hayvan normalde 30 litre üzeri süt verir. Kesene verir yani ama yeme gücümüz yetmediği için mecbur düşmek zorunda kalıyoruz.
Peki saman fiyatları nasıl?
1200 lira şu an, 1300 lira şu an şimdi maliyeti.
Saman.
Evet. 1300 lira.
Yonca?
Yonca 3,5 lira.
Evet.
Küspe alıyor musunuz?
Küspe alamıyoruz. Niye alamıyoruz vekilim? Geçen yıl 460 liraya 46 kuruşa pancar aldılar. Bize 1 ton küspeyi posasını 1000 liraya verdiler. Sistem bu. Düzen bu.
Peki siz kesif yem de kullanıyorsunuz.
Tabii.
Şu anda 50 kiloluk torba ne kadar?
Şu an için 50 kilo torba 10 gün olmadı, bir hafta oldu, 345'e indi vekilim.
Böyle devam ederse hayvancılık sürdürülebilir noktada olmadığını söylüyorsunuz. Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi vekilim bir yıl daha dişimiz sıkacağım, bir yıl daha, bir yıl. Seneye bu zamana geldi aynı şekilde düzen gidiyor mu? Bitireceğiz yani, ben çok çocuk buradayım. Annem rahatsız, hanımlar oraya gitti, doktora gittiler de. Şu an için başındayız. Ya 5 kişiyiz, muhtarım bilir, 5 kişi, 5'i de işletmenin başındayız. Kendimiz, 5'imiz de yani.
Kendiniz çalıştığınız halde kurtarmıyor diyorsunuz.
Hayır, mazot 30 lira oldu, 26 lira, 26,5 lira, 30'a dayandı, 30'a geçti, 26,5'a çektiler. Depoyu dolduruyorum. Bir hafta gitmeye taraftan depo yem karmaya sade bu. Bunun tabii.
Şimdi buna aşısı var, veterineri var, yemi var, onun dışında vitamin yani doğana veriyorsunuz.
Vekilim, geçen yıl 70 liraya aldığımız, 100 liraya aldığımız ilaçlar, hayvan ilaçları, antibiyotik ilaçlar 150 liraya, en fazla olan 250 liraydı aldığımız antibiyotik ilaçlar. Şu an için en düşüğü 150 lira, en düşüğü. En düşük ilaç 150 lira. 250 liraya aldığımız ilaçlar 750 lira olmuş, 250 gramlık ilaç. Yani bunun içinde nasıl çıkılır yani? Nereye de gidebilir? Ya bir serum, hayvana vurduğumuz serum. Geçen sene 15-20 liraydı, şimdi 100 küsur lira. Bir hayvana veteriner getirmek, doktora gitmekten kötü şu an için. En az 3 lirasında. Bir hayvanın hastalanmasından.
Vekilim asıl bizim bu bölgede buna benzer işletmelerde yem olarak kendisi üretiyordu çiftçinin. Mısırını, arpasını, samanını kendisi yapabiliyordu. Geçtiğimiz yıldan bu tarafa bunun da üretimi çok azalınca bu türlü işletmeler bu açıdan da çok ciddi sıkıntılar çekiyor.